Sevgili dostlarım, güzel izleyicilerim, astrolojiye gönül vermiş candan takipçilerim. on sekiz Ağustos iki bin yirmi beş sabahından itibaren gökyüzü bize hem içsel hem toplumsal bir dans sunuyor. Ayın İkizler Burcu'ndaki seyriyle başlayan bu haftanın ilk iki günü, zihinsel hareketlilik, iletişim trafiği ve duygusal gelgitlerle dolu. Saat bir buçuk civarında Ay, beşinci evde İkizler Burcu'nda Kuzey Ay düğümüyle kare açıya giriyor, aynı anda Güney Ay düğümüyle de kare yapıyor. Bu, geçmişten gelen alışkanlıklarla geleceğe dair yönelimler arasında bir içsel çatışma yaratabilir. Özellikle aşk hayatında eski kalıpları tekrarlamamak önemli. Ben hep böyleyim demek yerine, artık farklıyım demeyi deneyin. Sabah saat yedi otuz iki sularında yedinci evdeki Aslan Burcu'ndaki Merkür, sekizinci evdeki Terazi Burcu'ndaki Mars'la sekstil açıya giriyor. Bu, özellikle ilişkilerde açık iletişim ve zekice atışmalar için harika bir zaman. Flört edenler için laf sokmalı ama tatlı sohbetler gündemde. İş hayatında ise stratejik konuşmalar, pazarlıklar ve sunumlar için destekleyici bir etki. Aynı gün saat on bir civarında Ay, dokuzuncu evdeki Terazi burcundaki Zeus'la üçgen açıya giriyor. Bu, ilham verici fikirlerin ve toplulukla uyumlu hareketlerin önünü açıyor. Grup çalışmaları, sosyal medya içerikleri ve yaratıcı projeler için şahane bir zaman. Akşam saatlerinde Ay, altıncı evde Yengeç burcuna geçiyor ve hemen ardından ikinci evdeki Koç burcundaki Satürn'le kare açıya giriyor. Bu açı, duygusal sorumlulukları ve maddi konulardaki disiplin ihtiyacını gündeme getiriyor. Gece yarısına doğru yine ikinci evdeki Koç burcundaki Neptün'le kare açıya giren Ay, hayal ile gerçek arasında bir gerilim yaratabilir. Özellikle para harcamalarında duygusal alışveriş tuzağına dikkat edin. Bu bana iyi gelir diyerek alınan şeyler, sonradan pişmanlık yaratabilir. on dokuz Ağustos sabahı saat üç civarında Aslan burcundaki Merkür, on ikinci evdeki Oğlak burcundaki Kupido ile yüz elli derece açıya giriyor. Bu açı, aşkı ifade etme biçiminde abartılı ya da mesafeli tavırları tetikleyebilir. Ben seni seviyorum ama belli etmiyorum tarzı bir enerji hakim. Aynı sabah Ay, altıncı evdeki Yengeç burcunda Akrep burcundaki Apollon'la üçgen açıya giriyor. Bu, duygusal derinlik ve sezgisel farkındalık getiriyor. Özellikle aile içi ilişkilerde şefkatli ve anlayışlı olmak önemli. Saat on civarında Ay, Kupido ile karşıt açıya girerken hemen ardından Mars'la kare yapıyor. Bu iki açı, ilişkilerde gerginlik ve duygusal patlamalara açık bir zaman dilimi yaratıyor. Sen beni anlamıyorsun temalı tartışmalar gündeme gelebilir. Bu saatlerde sakin kalmak, duyguları ifade ederken yapıcı olmak çok kıymetli. Akşam saatlerinde Güneş, yedinci evdeki Aslan burcunda üçüncü evdeki Koç burcundaki Kiron'la üçgen açıya giriyor. Bu, ilişkilerde iyileşme ve liderlik enerjisi getiriyor. Ben artık kendim için varım demek isteyenler için destekleyici bir gökyüzü. Gece saatlerinde Ay, altıncı evdeki Yengeç burcunda Hades'le kavuşum yapıyor. Bu, bastırılmış duyguların açığa çıkması, geçmişin yüklerinin fark edilmesi anlamına gelir.
Özellikle rüyalar bu gece çok şey anlatabilir. Duygusal temizlik için iyi bir zaman. yirmi Ağustos iki bin yirmi beş sabahından itibaren gökyüzü duygusal derinlik, ilişkisel farkındalık ve içsel büyüme temalarını bir araya getiriyor. Ayın altıncı evde Yengeç burcundaki seyriyle başlayan bugün, gece yarısı civarında Jüpiter'le kavuşum yapıyor. Bu kavuşum, duygusal genişleme ve içsel huzur arayışını tetikliyor. Özellikle ailevi konularda bolluk ve bereket enerjisi hakim. Evde huzur varsa, her şey yolunda mottosu tam da bu etkiyle örtüşüyor. Sabaha karşı saat bir buçuk sularında Ay yine altıncı evde Kronos'la kavuşum yapıyor. Bu, duyguların olgunlaşması ve sorumluluk alma ihtiyacını gündeme getiriyor. Artık büyüdüm demek isteyenler için destekleyici bir zaman. Saat beş civarında Ay, ikinci evdeki Balık burcundaki Güney Ay düğümüyle üçgen açıya giriyor. Geçmişten gelen duygusal bağlar, sezgisel farkındalıkla yeniden şekillenebilir. Özellikle eski dostlarla karşılaşmalar ya da geçmişe dair rüyalar bu saatlerde anlam kazanabilir. Sabah saat sekiz sularında Ay, onuncu evdeki Akrep burcundaki Juno ile üçgen açıya giriyor. Bu, ilişkilerde sadakat ve bağlılık temalarını öne çıkarıyor. Özellikle uzun süreli ilişkilerde, biz ne kadar güçlüyüz duygusu hakim olabilir. Öğle saatlerinde Ay, yedinci evdeki Yengeç burcunda Venüs'le kavuşum yapıyor. Bu, aşk hayatında duygusal yoğunluk ve romantik anlar için harika bir etki. Kalbim doldu taştı diyenler için gökyüzü tam destek veriyor. Flört edenler için duygusal yakınlaşmalar, evli olanlar için ise sevgi dolu paylaşımlar gündemde. Ancak hemen ardından saat üç civarında Ay, dokuzuncu evdeki Terazi burcundaki Zeus'la kare açıya giriyor. Bu, duygusal beklentilerle gerçekler arasında bir gerilim yaratabilir. Ben böyle hayal etmiştim ama, cümlesi bu saatlerde sıkça duyulabilir. Akşam saatlerinde Ay, üçüncü evdeki Koç burcundaki Kiron'la kare açıya giriyor. Bu, iletişimde yaralayıcı sözlere dikkat edilmesi gereken bir zaman dilimi. Özellikle yakın çevreyle yapılan konuşmalarda kırıcı olmamaya özen gösterin. Aynı akşam Venüs de Zeus'la kare açıya giriyor. Bu, aşk hayatında hayal kırıklığına açık bir etki. Beklentileri biraz esnetmekte fayda var. yirmi bir Ağustos sabaha karşı Ay, ikinci evdeki Koç burcundaki Satürn'le üçgen açıya giriyor. Bu, duygusal istikrar ve maddi konularda disiplinli adımlar için destekleyici. Ardından Neptün'le üçgen açı geliyor. Hayallerle gerçekler arasında dengeli bir köprü kurulabilir. Ancak hemen ardından Ay, birinci evdeki Kova burcundaki Plüto ile karşıt açıya giriyor. Bu, içsel dönüşüm ve duygusal yüzleşmeler anlamına gelir. Ben kimim, ne istiyorum, sorusu bu saatlerde derinleşebilir. Sabah saat dokuz civarında Ay, yedinci evdeki Yengeç burcundaki Vulkanus'la kavuşum yapıyor. Bu, duygusal güçlenme ve ilişkilerde sağlam duruş sergileme enerjisi getiriyor. Öğle saatlerinde Ay, dokuzuncu evdeki Akrep burcundaki Apollon'la kare açıya giriyor. Bu, fikirsel çatışmalara açık bir zaman. Ben böyle düşünüyorum ama sen neden anlamıyorsun, tarzı diyaloglar gündeme gelebilir.
Akşam saatlerinde Ay, yedinci evdeki Yengeç burcundaki Merkür'le kavuşum yapıyor. Bu, duyguların açıkça ifade edilmesi, içten konuşmalar ve romantik mesajlar için harika bir etki. Seni seviyorum demek için en doğru zaman olabilir. yirmi iki Ağustos'tan itibaren gökyüzü ilişkiler, duygusal yaralar ve kişisel dönüşüm temalarını bir araya getiriyor. Ayın yedinci evde Aslan burcundaki seyriyle başlayan bugün, saat ikiye doğru onuncu evdeki Akrep burcundaki Juno ile kare açıya giriyor. Bu, ilişkilerde güç savaşlarını ve ben mi sen mi temalı çatışmaları tetikleyebilir. Özellikle iş ortaklıklarında benim emeğim daha fazla gibi duygular gündeme gelebilir. Aşkta ise kıskançlık ve sahiplenme duygusu biraz abartılı olabilir. yirmi üç Ağustos gece saatlerinde Ay, üçüncü evdeki Koç burcundaki Kiron'la üçgen açıya giriyor. Bu, duygusal yaraların fark edilmesi ve şefkatle sarılması için destekleyici bir etki. Ardından sabaha karşı Venüs de aynı Kiron'la kare açıya giriyor. Bu, özellikle aşk hayatında neden hep ben inciniyorum sorusunu gündeme getirebilir. Bu saatlerde duygusal tepkiler yerine içsel gözlem yapmak daha faydalı olur. Sabah saat sekiz civarında Ay, yedinci evdeki Başak Burcu'ndaki Güneş'le kavuşum yapıyor. Bu, yeni ay etkisini taşıyan güçlü bir birleşim. Yeni kararlar, yeni başlangıçlar ve özellikle ilişkilerde netleşme için harika bir zaman. Artık ne istediğimi biliyorum, demek isteyenler için gökyüzü destek veriyor. Saat ona doğru Ay, dördüncü evdeki İkizler Burcu'ndaki Uranüs'le kare açıya giriyor. Bu, ani duygusal çıkışlar ve beklenmedik gelişmeler anlamına gelir. Özellikle aile içinde sürpriz haberler ya da ani kararlar gündeme gelebilir. Öğle saatlerinde Güneş, ikinci evdeki Koç burcundaki Satürn'le yüz elli derece açıya giriyor. Bu, maddi konularda disiplinli olma gerekliliğini vurguluyor. Harcama yapmadan önce iki kere düşün mottosu bu saatlerde çok yerinde olur. Akşamüstü Ay, yine dördüncü evdeki İkizler burcundaki Admetos'la kare açıya giriyor. Bu, duygusal sıkışmalar ve içsel direnç anlamına gelir. İçim daralıyor ama neden sorusu bu saatlerde belirginleşebilir. Akşam saatlerinde Ay, on ikinci evdeki Oğlak burcundaki Kupido ile üçgen açıya giriyor. Bu, duygusal yakınlaşmalar ve içten paylaşımlar için destekleyici bir etki. Özellikle uzun süredir birine açılmak isteyenler için güzel bir zaman. yirmi dört Ağustos sabahı Güneş, dördüncü evdeki İkizler burcundaki Uranüs'le kare açıya giriyor. Bu, ailevi konularda ani değişimlere açık bir zaman dilimi. Ardından öğle saatlerinde Güneş, ikinci evdeki Koç burcundaki Neptün'le yüz elli derece açıya giriyor. Bu, hayal ile gerçek arasında bir denge kurma ihtiyacını vurguluyor. Hayal ettiğim hayatla yaşadığım hayat arasında ne fark var sorusu bu saatlerde derinleşebilir. Akşamüstü saat altıya doğru Ay, sekizinci evdeki Başak burcundaki Kuzey Ay düğümüyle kavuşum yaparken, aynı anda ikinci evdeki Balık burcundaki Güney Ay düğümüyle karşıt açıya giriyor. Bu, geçmiş alışkanlıklarla geleceğe dair yönelimler arasında bir içsel yüzleşme yaratır.
Özellikle finansal konularda eski yöntemler işe yaramıyor diyebilirsiniz. Gece saatlerinde Güneş, birinci evdeki Kova burcundaki Plüto ile yüz elli derece açıya giriyor. Bu, kişisel dönüşüm ve kimlik sorgulanması anlamına gelir. Ben kimim, neye dönüşüyorum sorusu bu saatlerde çok güçlü bir şekilde hissedilir, sevgili arkadaşlarım, güzel dostlarım. Bu haftanın gökyüzü bize hem kalbimizin derinliklerini hem de hayatın iniş çıkışlarını hatırlattı. Ayın duygusal geçişleri, güneşin dönüşüm çağrıları ve ilişkilerdeki sınavlar. Hepsi bize bir şey söylüyor. Kendine dürüst ol, duygunu sahiplen ama hayata da gülümsemeyi unutma. Bu yorumlar size ışık olduysa bir kalp bırakın, yorumlarda buluşalım. Siz bu etkileri nasıl yaşıyorsunuz? Hangi açı sizi en çok etkiledi? Paylaşın ki birlikte büyüyelim. Kanalı takip etmeyi, bildirimleri açmayı ve bu videoyu astrolojiye gönül vermiş bir arkadaşınızla paylaşmayı unutmayın. Gökyüzü her gün yeniden yazılıyor, biz de her gün yeniden doğuyoruz. Bir sonraki videoda yine buradayım, yine sizinleyim. Kendinize iyi bakın, gökyüzü rehberiniz olsun.